Adnan'a olan tavrını görsen, vay kanka ne haber deyip sarılası geliyor insanın.
Ama o kadar da ama o kadar da naif, o kadar-
Değil mi? Ya konuşması, ya bak konuşması anladın mı?
O şeyi yırtan kadın.
Yani hay- öyle yani o sıcakkanlılıkla konuşuyor, hissediyor insan onu. Ama yeri geldiğinde de kardeşim.
Yanlış yapmayacaksın abi.
Gamze, ha, Gamze sen misin?
Gamze'ye yanlış yapmayacaksın.
Gamze sen misin diyorsun yani.
Gamze'ye yanlış yapmayacaksın.
Abi çıkışları biraz yüksek. Çok, çıkıyor.
Çok.
Ben bunu söylemek istiyorum.
Çok kuvvetli bir karakter olduğu için abi.
Abi ben de kuvvetli karakterim. Benim çıkışlarım çok mu yüksek?
Senin de yüksek çıkışların var.
Ama onun gibi değil abi. İlk gün gelip de böyle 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 değil yani. Tam çeker tartıştı.
Doğmuş olabilir.
Tabii ki de tartışacaksın. Burada İnsanız yani.
Ama şöyle bir şey de var, bak. Ben ilk geldiği gün çok şaşırmıştım. Şunu da düşündüm. Geldi, içinde olan her şeyi attı.
Kustu resmen yani.
Söylemediği hiçbir şey kalmadı. Attı ve ondan sonra hiçbir zaman taşımadı. Fark ettiniz mi? Size olan tutumu ilk günkü tutumu gibi değil.
Yok sen yoktun. Ödül, Ödül esnasında-
Attı, içinden kurt aldı, bıraktı.
Onu söylüyorum abi. Sen dün yoktun. Ödül esnasında da yine biraz yaptı. Ee, fakat akşam bizim o şeyden sonra e, orada da Gamze'yle güzel konuştuk. Ve Evet, Allah razı olsun.
Çok destekledi sizi, alkışladı. siz. Başta da ben vardım dedi.
Abi, bak, ben de ben de aynı şekilde çünkü şu
İnşallah düğününüzde şeyinizde de, olurum dedi.
Bana da.
ben bu eve ilk geldiğimde Gamze vardı. Ben bu senenin başında Gamze vardı.
Değil mi?
İlişkimize de ilk tohumları da atan Gamze'dir. Allah razı olsun. Bak her zaman tabii.
Hadi ya.
E, söyledi zaten.
O zamanlar Didem'le arası çok iyiydi ve ben de Gamze'yi herkesin içerisinde savunuyordum. Sadece bir yanlışını gördüğümde, konuştuğumda daha sonrasında yine normal oldu. Bu, e, bunun harici yine Gamze ile e, iyi olmam, Gamze'ye hakkımı helal etmiyorum gibi bir durum yok. Ama Gamze'nin bu sert tarafını törpülersen sen törpülersin.
Evet, farkındayım.
Sırf Didem için bak atışmalara bak hemen onun tarafına geçiyor. Haksız haklıya bakmıyor. Sadece orada.
Bakmıyor, kimden çıkarı
Ben şimdi, ben şimdi seninle tartışayım, benim yanıma gelecek hemen.
Ama diyor ki ben haklının yanındayım.
Bak kimden çıkarı varsa onun yanına geçiyor.
Evet.
Düşmanı bile olsa, nefret etse onu bile kullanıyor.
Onu anladım.
Kadın düşmanını bile kullanıyor.
Ben şimdi ikinizden ayrılayım.
Professional diye boşuna demiyorum ben.
Şuraya, bak şuraya gideyim ikinizden ayrılayım. Yine böyle olacak. Kul kadın canım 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 olacak.
Canım. Evet ya.
E sen bana bunu söylediğinde ben ona inandım.
Ya var ya bravo ya.
İnandım çünkü inandım yani.
Sizi tebrik ediyorum. Bak bunu bu kadar çabuk Kavradınız, öğrendiniz.
İnandırdı beni yani.
Tebrik ediyorum.
Çünkü onlar nasıl e, kişiliklerle e, karşı karşıyalar bilmiyorlar.
İki gün, iki gün, iki gün, iki günde anladık yani. O yüzden rahatsızlar şimdi bizim ona samimi olmamızdan.
Zeki düşünüyorlar kendilerini, anladın mı? Zeki düşünüyorlar.
Anladım ama bu sizin karakteriniz, duruşunuzla alakalı.
Bir gün düşürürsün, iki gün düşürürsün.
Karakter meselesi.
Gün gelir devran döner, aynı şeyi sana yaparlar. Aynısı da başına gelir yani.
Bu evde gülüyoruz, eğleniyoruz.
geliyordu zaten.
Niye gülüp eğleniyorsunuz? Delirin, hepiniz delirin.
Niye gülüp eğlen? Eğlenirim, eğlenirim. Sinirlenince ne? Bugün gelir gelmez niye yükseldin?
Yo, yo, insanların iyiliğini istemiyor. Yok, yok istemiyor.
Gelir gelmez yüksel, yükseltmeyin, yükselmeyelim.
Geçen bu kız tartışıyor onunla. Patır patır cevap verdi. Bu cevap vermeye çalıştı ya böyle. Sen kendin mağdur oynadı, anladın mı?
Aynen. Öyle.
Gülüyorum ben şu anda, ne dedim ki?
Aycan'la tartışınca kavga ederken de böyleydi.
Böyle dururdu.
Ay, hep aynı taktik değil mi?
Masum.
Çözdüm ben onu.
Ay vallahi helal olsun ha.
Ben o kelimeden sonra bak o, o kelimeden sonra a, iyi ki de gidip izlemişim.
Ben şu an çok şaşkınım.
İyi ki de izlemişim.
Ben hiç izlemedim. İzlesem neler yapardım.
İzlemeseydim, izlemeseydim hala beni kullan, kul, hala
Ben izleyemiyorum ama arada
Ben
kullanılacaktım yani.
arayıp söylüyorlar.
izleyemiyorum. Yok çok.
Hala kullanılacaktım.
Ben de hiç izlemiyorum. O yüzden bilmiyorum kimlerin.
Zaten set döneminde çok fazla zamanım oluyor.
Ben de inanıyorum.
Ev...
Bana iyi yaklaşana inanıyorum. Kalbimde kötülük yok ki yani. Bu nasıl bir dünya
Hayatım insanın fikri
Vallahi tatlım
ya?
neyse zikri de odur.
insanları böyle bak bak bir bana bak insanları böyle okşaya okşaya kandırdım.
Bu nasıl bir dünya? Ben sana ne yaptım ki? Ben ne yaptım Didem'e ya?
Ay
Şu anda bile konuşuyor. Ben ne yaptım sana ya?
bütün herkesle kavga eder canım.
Tek bir kelime etti, et, kötü kelime etti mi senin için bugüne kadar?
Bütün herkesle kavga eder, bütün herkesle saldırır yani.
Delikanlı kadın, şöyle kadın, şey kadın, bilmem ne kadın. Bir daha da birisi bana erkeksi desin, bak ben onu ne yapıyorum. Siz benim kadar kadın görüntüsüne bir sahip olun da ondan sonra konuşun.
<laughs> Aynen bak.
Siz benim kadar bir kadın olun şöyle de ondan sonra konuşun.
Benim burada neden olduğum belli. Ve gelme nedenimi ben bu evde yaşıyorum zaten. Bir ilişkim olsun istemiştim evliliğe giden. Şu an zaten onu yaşıyorum ben. Eğer konuşacaklarsa bu kadar vıdı vıdı vıdı, kendilerinin neden hala birini bulamadıklarını konuşsunlar. Ne eksiğimiz var, gediğimiz var diye konuşsunlar. Bu adamlar bize neden tenezzül etmiyor diye konuşsunlar.
Neden hiç kimse tarafından tercih edilmediklerini bir açıklasınlar. Şimdi ben de tercih edilmiyorum ama açıklayacak bir şeyim yok yani. Bu da gelmiş buraya üç ay kalabilmiş kavgayla gürültüyle. Ne bir ilişki yaşayabilmiş ne bir şey. Bunu buradan sepetlemişler, göndermişler. Şimdi tekrar bir çağırma tenezzülünde bulunmuşlar sağ olsunlar <laughs> yapım ekibimiz. Gelmiş bize burada caka satıyor. Şurada şöyle oluyor, burada böyle oluyor. Şurada şu vardı, burada bu vardı. Mutfaktaki şeylerin yerini falan göstermeye çalışıyor. Biz burada şöyle yapıyorduk. Şu... Pardon da sen gittin, tekrar geri geldin. Biz geldik hala buradayız. Kime ne anlatıyorsun?
Yakınlar mı bilmiyorum da arada böyle muhabbetleri, sohbetleri var ama çok
Muhabbetler oluyordu.
Heh,
Çok yakın oluyor.
yakın oldukları, çok yakın değiller ya.
hep vardı. Çok yakın değiller ama Gamze gelene kadar bir düşünseniz abi. Yağmur neredeydi?
Ya Didem'in, Didem yanında.
Hep Didem'in yanında. Şu anda Gamze, Farima, Yağmur bir grup olmuşlar.
Aman aman.
Yağmur'la Sevgican birbirlerine giriyorlardı. Ben evdeyim. Ben susturdum. Ona sus dedim, sen sus dedim.
Ne konu ne?
Benle arkadaşlığımızdan başlamış Sevgican'la Yağmur saldırmaya. Sonra yakıştırma yapmış.
Yakıştırma yapmış.
Ondan sonra ben diyor bu evde diyor işte diyor Tankut'a da diyor hoşlandığımı söylerim. Onur'a da söylerim. İşte karşılık olmazsa olmasın. Herkese bir gider abi.
Yağmur.
Yağmur negatif enerji almış gelmiş bugün. Ve bölünmüşler, Didem ayrı şu anda. Ve Didem diyor ki Gamze geldikten sonra Yağmur benden uzaklaştı.
E normal bu, bu evde böyle şeyleri çok gördük zaten yani. Daha çok bu bölünürler.
Ama kuvvet, kuvvetli bir bölünme.
O tarafa geçer, öbür tarafa bu tekrar geçer. Tartışmalardan sonra oluyor bu tür şeyler.
Yani. Aynen.
Sen de hiç moralini bozma. Sen kendini bildikten sonra neyin ne olduğunun bir önemi yok yani.
Ya ama sonuçta şimdi yakıştırma yapması da kötü, anladın mı abi?
Ama yakış, yapış, yakıştırma yapması kötü değil. Yani yakıştırma yapılacak kardeşim. İyi arkadaşlıklardan da sevgililik doğuyor. Doğru mu Tankut abi?
Aynen öyle, öyle abi. Yani ben oluyor yani.
Yani iyi arkadaşlıkta ben, ben yaşadım bunu.
Ben de yaşadım bunu.
Yani ben ilişkimde de ben arkadaş olarak sohbet muhabbetten gelişti bazı şeyler. Birbirimizi tanıma yolundan geçti bazı şeyler kardeşim. Anladın mı? Şimdi biz burada şu şunu diyoruz ya arkadaşça yapıyoruz. Arkadaşça söylüyoruz diyoruz ama yani bazı şeylerin önünü kesmek için ama biz buraya arkadaşlık kurmaya gelmedik.
Neye sahip çıkıyorsun? Anına mı, saygına mı? Hangisine saygın var? Bak benim saygım orada duruyor şu an. Yerinde duruyor ama.
Vallahi şimdi kusura bakma, ona da hiçbir şey diyemezsin.
Anladın?
Çünkü bir sevginin, saygının o eşyalar olmadığını da söyleyen sendin. Ben o sakladığımda.
O öyle diyor ya hani demişti ya işte benim sana ettiğim hediyeye böyle mi saygı duyuyorsun bu arabaya diye.
Hı.
Başkalarına verebilecek kadar. Alenen yani. Ben de söyleyeyim hani o zaman böyle mi diyeyim?
Yalnız kalbi sen kavga ettiğin gün Kadınlar Günü götürdün. Oradan almamış olabilir.
Ne yapmak istiyorsan sana bırakıyorum bu kalbi dedim, orada bırakmış. Tamam iyi, yapacak bir şey yok. Ne diyeyim yani? Ya yapacak bir şey yok abicim. Sakin olmaya çalışacağım.
Tamam şunu ye.
Yok yemeyeceğim.
Daha
Biraz daha sakinim. Biraz daha mantıklı düşünüyorum.
yemedin lan hiçbir şey, ye şunu.
Ben içeride gülerek cevap veriyorum. Ve onu böyle yapıyorum bak. Sakin, tamam, evet, böyle, tamam, hadi. E yani o uu, nasıl yükseliyor? Yukarılara çıkıyor, bağırıyor, çağırıyor, şöyle yapıyor, böyle yapıyor. Jöle gibisin diyor, bilmem ne. Tamam diyorum, öyleyim. Tamam sen haklısın diyorum.
Ee,
Güldüm ama yani komik, anladın mı? Komik bir durum bu. Ee, iki insanın birbirini anlayamaması çok komik.
sen bu kızı istiyor musun, istemiyor musun?
Vallahi kardeşim ben bu sorunun cevabını e, artık belirli bir süre izledikten sonra vereceğim.
Diyorum ya, insanların kalitesi sinirli anlarında ortaya çıkıyor.
Bu evde bütün kapılar açık. Açık kalacak.
Daha kadınlığın ne olduğunu bilmiyor. O elma şekeri ver, versinler ona, şurada otursun evcilik oynasın. Ondan sonra bu kadar papuç gibi de dili var.
Tartışma yaşamıştı ve ondan buna benzer bir laf duymuştu, hatırlıyor musun?
Kim? Kim?
Yağmur.
Kim o?
Gökhan'dan buna benzer bir laf duymuştu, hatırlıyor musun?
Hı.
Ne kadar yükselmişti. Kendini eleştirdiğin bir davranışını neden kalkıp bir başkasına yapıyorsun?
Hı hı.
Kendini duymak istemediğin şeyi, onu çok ağrına gitmişti o laf. Neden başkasına söylüyorsun ki? Didem hatırlıyor musun? Yağmur ilk geldiği gün bu evde önceden olan bir adayla bir tartışma yaşadı, bir erkek adayla ve onun bana söylediği tarzda bir cümleyi Gökhan ona söylemişti, hatırlıyor musun?
Gökhan'la.
Evet.
Onun ne kadar ağrına gitmişti hatırlıyor musun? Şimdi kalkıp sen bana bunu söyleyebiliyor musun peki?
Sana işte o tepki gösterdiği şeyi kendi yaptı şimdi.
Aynen öyle. Ne farkın kaldı o zaman? Ne anladım o zaman?
Farima, Gamze, Yağmur.
Çok kötü.
<laughs> Çok sıkıntı.
Felaket, felaket. Üçlü, üçlü silahşörler gibi çok kötü.
Kadroya bak. Ama ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Vallahi dağıtırlar orayı, ben sana söyleyeyim.
Ben hayır hayır ben sana bir şey söyleyeyim mi?
<laughs>
Tankut abi. Yok abi yok yok. Didem neyi dağıtır derken abi?
Abi o tehlikeli olabilir o üçlü. Bak çünkü hepsi çok inanılmaz e, kuvvetli karakter.
Dik baş, bir de dik başlılar.
Çok abi evet ve kar- kuvvetli
Dik başlılar.
Ben Gamze'den bir sürpriz bekliyorum abi.
karakterler. Bak Gamze de, Gamze de çok dik başlı, acayip kuvvetli bir karakter. Abi e, Farima desen, Farima çok kuvvetli bir karakter.
Abi Farima'yı görmüyor musun? Burnundan kıl aldırmıyor abi. Çiçeği getirdi kalmadı.
Yağmur desen, Yağmur'un da içinde bastırılmış acayip bir kuvvetli karakter var. Farkındayım, onun da farkındayım.
Desen abi Barcelona ile Barcelona ile Antalya Kepez maç yapacak.
Tozu dumana katarlar. Tozu dumana katarlar abi.
<laughs> Vallahi öyle görünüyor.
Vallahi tozu dumana katarlar.
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.